DEMİREL ve Çiller'i dolandırmayı başarmış inanılmaz bir adam. Selçuk Parsadan. 1952-2006 yılları arasında yaşamış olan tarihimizin en ünlü dolandırıcılarından Selçuk Parsadan'ın hikayesini anlatıyoruz. Selçuk Parsadan 1952 İstanbul doğumlu. Mesleğe babası Selahattin Parsadan sayesinde bulaştı. Galatasaray basketbol takımında oynarken kariyerini aloculuk üzerinden çizmeye karar verdi. Dünyanın parasını tokatladı. Sonraki günü hiç düşünmedi. Etrafındaki herkese yardım etti. Kumarda kaybetmediği zamanlar geceleri erzak ve giysi dolusu bavullarla fakir mahallelere gitti. İlk alosunu 16 yaşında paşalardan birinin ismini kullanarak dönemin başbakanı Süleyman Demirel'e yapmıştır. İlk parası olan %10 komisyonu ile gidip bir ton kavun içi Levi's kot pantolonu almıştır. Her daim atarlı takılmıştır. Yüzlerce iş adamı, siyasi ve bürokratı dolandırmıştır. Zengin veletlerle kanka olup gizliden babaları hakkında istihbarat yapıp ertesi gün aynı veletlerle babalarından çarptığı parayla içki ısmarlamıştır onlara. 2 Kasım 1995 günü emekli Orgeneral Necdet Öztorun'un sesini taklit ederek dönemin Başbakanı Tansu Çiller'den Kemalistler Derneği adına 5,5 milyar lira istediğinde para devletin örtülü ödenek bütçesinden karşılanınca olay ülke gündeminde büyük yer eder. Politik dengeleri yerinden oynatır ve ardından gizlendiği Altınoluk'ta 4000 evde yapılan aramalar sonucunda yakalanır. 25 senelik büyük kariyerinin sonunu getirir. Yakalandığında Afyon cezaevinde sonradan Nuriş kardeşler tarafından öldürülen Mustafa Duyar'la aynı koğuşu paylaşmıştır. Kesinlikle bambaşka bir hayat yaşamış olsa da her zaman cezaevindeki politik suçlularla takılmıştır. Ağabey olarak anılmıştır. Mustafa Duyar'ın öldürüldüğü isyan süsü verilen operasyonda kafasına aldığı kurşuna rağmen kurtulmuştur. 4 yılın ardından 2001 Şubat'ında serbest bırakıldı. 25 Temmuz 2006 tarihinde omurilik kanserinden öldü. Öldüğünde 5 kuruş parası yoktu. Aloculuk mesleğinin belki babası değil ama kesinlikle en büyüğüdür.